Merhaba arkadaşlar. Bugün tuzlu su kefali, yani deniz kefali için takım yapacağım. Üçlü iğnelerden. Bodrum Gündoğan'da böyle avlanıyorduk bu takımlarla. Çok güzel bir takım. Bu takımı biraz kurşunu ağır yapıp ileri attığında, yani dip attığında buna karagöz mırmır da geliyor. Ama ben hafif bir takım yapacağım. Bunu attığında fazla mesafeye atmıyor zaten, kefal kenarlarda olduğu için 3-4 metre 5 metre atıyorsun. Bu süzülerek yavaş yavaş aşağı iniyor. Aşağı inerken hemen kapıyorlar. Zaten misinayı hemen gergide bırakman lazım kapmaları için. Ben başlayayım. Yaklaşık 1 metre bir misinem var. 35 santim, hatta şöyle 40 santim alalım. Bunu böyle katlıyoruz arkadaşlar. 40 santim aldım. Katladım. Düğüm atıyoruz. 1 2 kere geçelim. Geçirmek yeterli. Burada bir halka yapıyoruz. Şu aradan ikisini doluyoruz birbirine. Bu sistem iğnenin bedene dolanmamasını sağlıyor. Bedenden uzak tutuyor iğneyi.
Buna bir iğne bağlayacağım. İğneler 14 numara. Bunlar yaklaşık 7-8 senedir bende. 8 sene oldu, Bodrum'a çalışmaya gitmiştik. Orada av yapıyordum bunlarla. Hatta resimleri de bulursam resimleri de paylaşacağım. Bunlar aynı zamanda hamur takımları arkadaşlar. Bu şekilde iğnelere hamur takarak avlanıyoruz. Bayağı bereketli av oluyor. Zaten kefal seviyor. Ekmek için hamuru, buna ekmek içi de takabilirsiniz. Üçlü iğneler. İğneler ufak tutun iğneleri. Çünkü kefalin ağzı çok ufak. Biz ilk başladığımızda bilmiyorduk, tecrübemiz yoktu. Balık vuruyor ama almıyor, deli oluyorduk. Vuruyor vuruyor almıyor. Yemi kapıyor işte, iğneyi alamıyor. Sonradan öğrendik sıkıntı neymiş diye. Böyle bir şey yaptım. Bir iğne burada, bir iğne burada. Şunun tam ortasına, iki iğnenin ortasına bir tane kıstırma kurşun atacağım.
2 gramlık bir kurşun. Şimdi bunu hamur takınca biraz da hamurun ağırlığı oluyor. Atabiliyoruz hafif takımlarla. Biraz ileri atabiliyoruz. Ben şu an gözükmesi için biraz kalın misine kullanıyorum. Ama normalde kullandığımız misineler 0.18. Geçen gün sazan için yaptığım hamur paylaşmıştım onun videosunda. Aynı hamuru kefal avında da kullanabiliyoruz. Kefal, mırmır, karagöz geliyor bunlara. Böyle takıyoruz arkadaşlar. Fazla şişirmeden. Şurada da iğne uçları gözüküyor. Bu şekilde avlamak çok zevkli. Hatta bu şekilde avlanırken kasnak kullanıyorduk. Ufak kasnaklardan. Yani attığın gibi gergide tutuyorsun. O balığın takır takır vuruşlarını hissediyorsun. Çok keyifli oluyor. Takım böyle arkadaşlar. Yani bunu direkt misinanın ana bedenine de yapabilirsiniz. Araya klips milips atmanıza gerek yok. Fazla ağırlığa gerek yok. Bunu atınca suya bu böyle iki taraftan süzülerek iniyor. Kurşun aşağı çekiyor. Hamurlar biraz daha yüzücü özelliği olduğu için hamurun ekmek içinin bunlar havadan yavaş yavaş iniyor. Kurşun aşağıda iniyor. Bunlar biraz daha yukarıda iniyor böyle. Bunu takır takır kapıyorlar arkadaşlar. Güzel bir sistem. Kullanın bunu.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.